SIHHATTV ekranlarında yepyeni bir programla karşınızdayız. Sokakta Sıhhat Var programında ilk yardım bilgilerini ve faydalı bilgileri siz izleyenlerimize soruyoruz. Ve işin doğrusunu uzman doktorlarımızdan öğreniyoruz. Merhaba.
Merhaba.
Üzerine kaynar su dökülen birine ilk yardım olarak ne yaparsın?
Su dökerim.
Başka?
Başka tuz dökerim.
Yoğurt. Yoğurt yani, en mantıklısı yoğurt yani.
Sonra?
Biraz salatalık.
Ne salatalık? Abi cacık mı yapıyorsun?
Yani herhalde bir soğuk su dökerim ben de onun üzerine.
Soğuk su dökerim üzerine.
İlk müdahale soğuk suyla yahut da buzla şey yaparım fakat başka şeyleri de var onun.
Kaynar su dökülen mi? Soğuk suya tutacağım. Bu kadar.
İlk müdahale soğuk su olur.
Soğuk su dökerim.
Ben de yanık bir şey varsa yani bez sürüyorum üstüne.
Vallahi halk arasında genellikle bilinen soğuk suya tutulur. Uzun bir süre 10-15 dakika soğuk suya tutulur. Bu acının dindiğini söyler karşı taraftaki. İlk müdahalem de bu olur yani.
Soğuk su abi. Mesela yoğurt. En güzeli yoğurt abi.
İlk müdahalem ilk önce sıcak suya koydurtmayayım. Ellerini ilk önce soğuk suya koydurtmalıyım.
İlk müdahalemiz. <laughs> Vallahi herhalde soğuk su dökerdim, bilmiyorum.
İlk müdahalem şimdi eşyalarımı çıkartırım. Tedbirimi almaya çalışırım. Hemen ilk yardıma koşmaya çalışırım. Yani hastaneye kendimi atmaya çalışırım.
Üzerine kaynar su dökülen bir insan ilk müdahaleniz ne olur?
Kıyafetlerini çıkarmaya çalışırım ve soğuk su.
Bizde şey yapabilir yani ufak az bir şeye de dökülmüşse eğer şey diş macunu falan süreriz.
Buz konur.
Buz tedavisi yaparım ya.
İlk müdahalem kaynar su soğuk suya sokarım. Ne yapabilirim başka?
Buz tutmak.
Buz gibi su dökerim herhalde.
Merhaba, üzerine kaynar su dökülen bir insan ilk müdahaleniz ne olur?
Ay.
Mesela sıcak su döküldü birisinin üzerine, ne yaparsınız?
Hiçbir fikrim yok.
Soğuk su.
Yumurta akı sürerim. Üstündekileri çıkarıp.
Kaynar su dökülen bir kişiye ilk müdahaleniz ne olur?
İlk önce su. Soğuk su dökerim. Sonra da direkt acile. Yapacak bir şey yok zaten.
Onu ilk hamlede serinletici bir şey atmak lazım. Bir de macun, diş macunu falan tavsiye ederlerdi köylerde. Yani doktor <laughs> olmadan önce.
Ve işin doğrusunu uzman doktorlarımızdan öğreniyoruz.
Şimdi yanıklara genel olarak bakacak olursak 3 derinliklerine göre 3 sınıfa ayırabiliriz yanıkları. Birinci derece yanıklar nedir? Birinci derece yanıklar cildin üst tabakasının yanması söz konusudur. Ne olur burada? Kızarıklık olur. Kızarıklık olur ve ağrı olur. En basit örneği bunun güneş yanığıdır. İkinci derece yanıklara baktığımızda kızarıklık ve ağrıya ek olarak ne olur? Su kabarcıkları gelişir bu durumda. Bunlar enfeksiyon oranı, kapma oranı yüksektir. Üçüncü derece yanıklara baktığımızda da derinin tüm katmanlarının yanması söz konusu demektir. Burada sinir uçları bile hasar görmüş olacaktır. Dolayısıyla ağrı burada beklenmez. Çok zor iyileşen yara türüdür ve enfeksiyon riski çok yüksektir. Eğer vücudun geniş bir alanı yanmış birisiyle karşılaşıyorsak ne yapacağız bu durumda? Bu durumda ıslak bir bez veya tülbent alacağız. Üzerini sarıp en yakın hastaneye götürmemiz gerekiyor. Bu durumda sıvı kaybını önlemek için şayet eğer bilinci açıksa hastanın ne yaparız? 1 litre su içine 1 çay kaşığı tuz ile 1 çay kaşığı karbonat ekleyip karıştırırız. Bu şekilde içiririz hastaya. Bu şekilde sıvı kaybını en az hastaneye yetişene kadar önlemiş bulunuyoruz. Bölgesel yanıklarda ise mesela birinci derece bölgesel yanıklarda ne yapılır? Burada soğuk uygulaması gerekir. Hemen mesela diyelim ki elimizin ya da şu parmağımız yandı. Ne yaparız? Hemen musluğun altına koyarız. 15-20 dakika duracak şekilde soğuk su altına tutarız. Kesinlikle çekmiyoruz aralarda. Neden? Çünkü yanık kendi kendine ilerlemeye devam edecektir. Mesela birinci derece bir yanık ikinci derece olabilir. O yüzden 15-20 dakika altında tutuyoruz. Ondan sonra temiz bir bez ile sarıyoruz. En yakın hastaneye başvuruyoruz. Peki bölgesel ikinci derece yanıklarda ne yapıyoruz? Dediğimiz gibi orada su kabarcıkları oluşacaktır. Kesinlikle bu su kabarcıklarını patlatmıyoruz. Çünkü sıvı kaybına ve enfeksiyona sebep olabiliriz. Aynı şekilde sarıp hemen en yakın hastaneye götürüyoruz. En sık yapılan hatalardan birisi de yanık üzerine işte yoğurttur, diş macunudur, öyle şeyleri sürmektir. Bu yanlış bir harekettir. Neden? Enfeksiyon riskini arttırır. Hastaneye gidince doktorun veya sağlık ekibinin yapacağı müdahaleyi geciktirir ve son olarak iz kalmasını sağlar.
Sokakta Sıhhat Var programının sonuna geldik. Halka mikrofonu uzattık ve halkın bilgilerini gördük. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere, hoşçakalın.